Herkese merhaba.
Herkese merhaba.
İkizler kanalına hoş geldiniz.
Kanalına hoş geldiniz.
Bu videoda sizlere Yağmur'u tanıtacağız.
Merhaba.
Yeni misafir.
Evet, bu misafir videodaki konuğumuz bizim iyi bir arkadaşımız ve bugün sanal gerçeklik gözlüğünü tanıtacağız. Şöyle bir şey. Böyle bir şey. İsmi Virtual VR Shine'ın. Şöyle. Böyle bir şey. Buradan da kafayı falan takıyoruz işte. Bunu hem izleyeceksiniz hem de deneyini göreceksiniz işte, tepkilerini falan. Neyse, o zaman geçelim mi?
Evet, geçelim.
Geçelim.
Nasıl? Yok.
Şu anda iyi.
Sessiz gidiyor. Korkuyor mu Yağmur? Nereden geliyor? Gülünce değil mi? Tepkilerini falan bize paylaş.
Şu anda çok kötü yukarı çıkıyor.
Ay çok korktum. Evet, nasıl?
Bayağı bir yukarı çıkıyor şu anda.
Korkmadı ama böyle.
<laughs>
Korkmadı ama böyle yapmayı sever insan.
Şimdi bayağı bir çıktı. Bir tek az kaldı. Hadi inecek.
İnecek bence.
<laughs>
Evet, gel biraz böyle.
Şu anda böyle.
Gel şöyle kameraya.
Ay, adamın eli geldi. Saçma bak.
Evet.
Bebek poposuna benziyor.
İkiz gözlüğünü taktım ona göre.
Ormanlar var. Wow, bayağı çıkıyormuş Yağmur, sen buna nasıl korkmadın?
Yo.
Bayağı bayağı çıkıyor. Oha, benim tüylerim diken diken oldu şu anda. Ne yapıyorsun?
Tüylerine bakıyorum.
Az önce diken dikendi.
Yani ama güzel bence.
Ne yapıyor? O ne?
Netleştirdim. Daha iyi bak.
Eli çıkıyordu ya.
Evet, hep eli çıkıyor. Çok gıcık bir şey.
Böyle.
Ay! Ay! Ya kızım ciddiyim. Korkmadım. Ay ay! <laughs> Ya!
Ne oluyor ya?
Çok yüksek.
Ay çok merak ettim.
Abartılacak kadar değil.
Ciddiyim çok. Hayır, gerçekten ben buna çığlık atarım. Çok yüksek.
Demek ki bende bir tuhaflık var.
İniyor.
Tamam, kendime gel. Sakin tutalım.
Tamam.
Efendim?
Yaren tamam Yaren. İstersen hemen çıkar bunu. Tamam Yaren.
Durdu orada, durdu orada, durdu orada.
Yaren gidiyor gibi.
Oha oha.
Tamam.
Oha.
Kapat kapat şu kamerayı.
Aman abi.
En iyisi bitirelim biz.
Evet bence Yaren'e artık bu kadar yeter Yaren. Tamam çıkar artık. Tamam Yaren tamam. Hemen çıkaralım. Tamam Yaren'e artık ele vermiş farklı bir tane açmış kendi kendine.
Ay ya. Allah'ım.
Ya bu adamın eli niye çıkıyor?
Evet adam herhalde çekmek.
Benimki de çok ekşiydi. Ne yapıyorsunuz? O kadar yukarı mı çıkacak o? Çıkıyor yukarıya. Çıkıyor. Göremiyor. Ay dur ters oldu bir şey. Ya elini <laughs> çıkıyor. Elini niye sokuyorsun? Gebertirim seni.
Ben sokuyorum, ne yapayım? Adamın elini.
Ya durun ya.
Tamam yeter.
Yukarı çıktı. Aşağı iniyor galiba. Yok. Ya o kadar da bir şey yokmuş ki. Oha manzaraya bak.
Kesin.
Ya manzara çok güzel. Ay bir şeyler olacak burada. Hissedebiliyorum. Aşağı ineceğiz galiba. İniyor mu? Ne yapıyor? Oha oha oha. Deve.
Tamam yeter bu kadar.
Tamam yeter.
Seni kötü et.
Ay çok şirinmiş.
Çok sinir.
Tipe bak ya.
Çok bağırıyorsun Yaren.
Onun gözü.
Ay yapma değil. Adam kaçtı. Köpek balıkları geliyor. Ne yapıyorsun? Ay adamı yiyor herhalde. Aha adamı yiyor.
Bir çekeyim.
Herhalde. Herhalde adamı yiyor. Görmüyorum ama. Evet. Köpek balığı.
Kay azıcık ya mı çıkmıyorsun?
Ha yapma onu. Yapma evladım. Yaren bunu birazcık daha yakınlaştırsana.
Oldu mu? En yakını.
Ay tamam oldu çok iyi.
Ay, aha. Ay, adam kaçıyor. Ve böcekler var. Ay adamı ısırdı valla. Ay çok kötü. Ama belli yani gerçek olmalı. Yapma, kim yapıyorsa yapmasın. Adamı yedi ya. Ay adamı yine yedi.
Niye tutuyorsun ki? Bırak.
Ne bileyim, kafama büyük geliyor sana. Ha yine adam yedi. Bu da her şeyi yiyor yani.
<laughs> Evet, yapıyor.
Aha köpek balığını patlattı herhalde. Yok. Pardon.
Ya yavaş ya. Arkandan da geçemiyoruz artık.
Elektroşok veriyorlar. Çarpıldı valla.
Evet. Ekmek de tuvalette ekmek var.
İyi çok değil. Çok tatlı. Lan gelme gelme. Oha. Lan dişlerimi. Lan öldürme beni. <laughs> Yapmayın. Görüyorum ha bak. Görüyorum sizi. Görüyorum.
Görüyor beni.
Ya video izlemeye ne dersin?
Görüyor beni, görüyor beni.
Tepkilerini paylaş.
Tövbe estağfurullah. Ya boğuldum boğuldum. Çık yukarıya. Oha yarısı yok adamın. Yuh. Lan.
İzle videoyu.
Ya, yapmayın ya. Gelme. Oha yılan. Uy çok tatlı balık. O ne ya? Ay çok tatlı. Uy çok iyi.
Gözlerine bakıyorsun.
Böyle geliyor. Oha. Adam gitti. Oha bacağı kaldı. Onu da yeseydin ya. Geliyor. Ay, onu da yedi. Ya.
Ya yavaş ya, ne gidiyorsun, canını kurtarsana. Yeme yeme. Uy. Ya. Aa, elektroşok. Ay yazık. Ağzı açık öldü. Ay, can çekişiyor. Yapmayın gerçekten yeter ama ya. Ya helikopterdeki.
Bu kadardı.
Nerede?
Beğendiyseniz like butonuna basarsanız çok sevinirim. Rabia da markete gitti. O zaman abone olursanız da abone olmayı da unutmayın. Bay bay.